Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de dört tane uzaylı dost yuvası açacağız ve yeni gelen okyanus evini alacağız. Hazırsanız dost yuvalarını açmaya başlayalım. Pembe uzaylı blok çıktı arkadaşlar. Sıradaki dost yuvamızı açalım arkadaşlar. İkinci dost yuvamızdan yeşil uzaylı blok çıktı arkadaşlar. Sıradaki dost yuvamızı açalım arkadaşlar. Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Sıradaki dost yuvamızdan bakalım ne çıkacak. Olamaz, normal blok çıktı arkadaşlar. Şimdi okyanus evini alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Sizce sonraki videoda ilk hangi evi alayım arkadaşlar? Video bitti arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.